Evet Erden'im.
Çünkü çok şey yaptı.
Sağlam mı?
Sağ ol. Bana bilmem ama tok tok yani epey sezdim, öyle aşağı doğru çekti.
Hadi bakalım. Rastgele değilim. Güzel bir parça bekliyoruz senden.
Yirmi
Saatimiz de sekiz otuz. sekiz çeyrek geçiyor. Hadi bakalım. Geliyor o beyazlık. Misafirimizi bekliyoruz.
yirmi iki on dört.
Nasıl bir duygu?
Öbür paket çıktı ona göre. <laughs>
Evet geliyor o. Çok güzel bir parça.
Hani be hiç yoktu be.
Aha gelir gelir. Çok güzel bir beyazlık.
Oo çok güzel be bu be. Bak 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 bak.
Çok güzel bir parça. Çok güzel bir parça.
Vay.
O süper Erden. Süper Erden. Evet. Geliyor mu kardeşim?
Evet evet bu çok güzel ha.
Kardeşim geliyor mu?
Allah Allah, bu yazmaz zaten geliyor ama.
Evet.
O.
Ha?
Hadi İbrahim çek vurur.
Çek çek.
Ha şeydir bu değil.
E yok ya Ömer ya, ama bu yazmaz oldu şey etti.
Çok güzel bir parça Erden.
Bu çok güzel.
Dur dur dur, şey çıktı. Yazmadığı için o da sıfırlayacağız onu.
Bak ha.
Öndükten sonra yaparız.
üç kilo var be.